Uhud Günü. Ve savaş sabahı gelip çatmıştı. 3000 kişilik müşrik ordusunun karşısında 700 Müslüman bulunuyordu. O sabah namazdan sonra Allah Resulü ashabıyla uzun uzun konuştu. Müminlere her zaman Allah'ın kitabına uymayı, helale ve harama dikkat etmeyi, sabrı ve temkini tavsiye etti. Birlik ve beraberliği, düşman karşısında dikkatli olmayı telkin etti. Sonra da sahabilerinden savaş vaziyeti almalarını isteyerek safları bizzat hizaya soktu ve ashabına şöyle dedi: Ben savaşma izni vermedikçe hiç kimse savaşa başlamasın. Kendine aşırı güvenen Mekke ordusu Uhud'da bekliyordu. Ordunun sağ tarafında 200 atlıyla birlikte Halid İbni Velid vardı. Allah Resulü 50 kadar okçu seçti ve başlarına Abdullah İbn Cübeyr'i komutan tayin etti. Sonra da onlara müşrik ordusundaki atlıları işaret ederek sıkı sıkı tembihte bulundu. Şu atlıları bizden uzak tutun, arkamızdan gelip bizi kuşatamasınlar. Zafer bizim lehimize tecelli etmiş olsa bile sizler yerinizde kalın. Sakın sizin taraftan bir saldırıya maruz kalmayalım. Yerinize gidin ve oradan asla ayrılmayın. Onları tamamen bozguna uğrattığımızı ve askerlerinin arasına kadar girdiğimizi bile görseniz yerinizden kıpırdamayın. Başımıza kuşların üşüştüğünü ve etlerimizi parçalamaya başladıklarını bile görseniz, ben size haber gönderinceye kadar sakın yerinizden ayrılmayın. Öldürüldüğümüzü görseniz, gelip bize yardım etmeye, müdafaa edip destek olmaya kalkışmayın. Aksine onlara ok atın. Çünkü atlar kendilerine ok atılırken ilerleyemez. Ve unutmayın ki sizler yerinizde kaldığınız sürece galip olan taraf mutlaka biz olacağız.
Allah Resulü,
Allah'ım, ancak senin adınla hamle yapıp hücum eder ve yine ancak senin adınla düşmanın üzerine yürürüm. Benim düşmanla yaka paça olmam ancak senin içindir. Benim yegane dayanağım sensin ve sen ne güzel vekilsin diye dua buyurmuş ve nihayet savaş başlamıştı. Kıyasıya bir savaş oluyordu. Hazreti Ali ve Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza, müşrik ordusunun bir tarafından girip diğer tarafından çıkmışlardı. Diğer sahabiler de sık sık tekbir getirerek cesurca savaşıyorlardı. Aradan çok zaman geçmeden müşrik ordusu dağıldı ve geri çekilmeye başladı. Artık kılıç sesleri azalmış, adeta kovalamaca başlamıştı. Birlikleri dağılan müşrikler kaçıp canlarını kurtarmaya çalışıyorlardı.
O gün Mekke ordusunun süvarileri ardı ardına 3 kez saldırdılar ve her birinde de okçuların hücumuyla geri püskürtüldüler. Efendimizin dediği gibi gerçekten atlar üzerlerine yağan ok yağmuruna karşı yürüyemiyordu. Zaten Efendimizin 50 okçunun yerinden ayrılmamasını ısrarla istemesinin sebebi de buydu. Ne var ki Müslümanların müşrikleri kovaladığını gören Uhud dağındaki okçular, savaşı kazandık düşüncesiyle yerlerini terk ettiler. Onların yerinden ayrıldığını fark eden müşrik atlıları da Müslüman ordusunu hemen arkadan sarıverdiler. Müşrik atlıları kendilerini karşılayacak ok yağmuru olmayınca çok rahat bir saldırı zemini bulmuşlardı. Böylece İslam ordusu hiç ummadığı bir zamanda düşmanın ortasında kaldı. Kaçan müşrikler de bu durumu fark edince toparlanıp geri döndüler ve saldırıya geçtiler. Kulaklarda Uzza hakkı için, Hubel adına gibi naralar yankılanıyordu. Müslümanlar hiç ummadıkları bir zamanda çok zor durumda kalmışlardı. Küçük gibi gözüken bir ihmal her şeyi değiştirmek üzereydi. Müşriklerin esas hedefleri kuşkusuz Allah Resulü idi ve bu kargaşada onu hedef haline getirmişlerdi. Utbe İbn Ebi Vakkas adındaki bir müşrik ardı ardına 4 tane taş atmış ve bunlardan biri Efendimizin mübarek yüzüne isabet etmişti. Bu sebeple alt sağ dişi kırılmış ve mübarek dudakları da yaralanmıştı. Müşrikler bu bir anlık dağınıklığı fırsat bilmiş, üst üste saldırıyorlardı. Resulullah'ın üzerine ok ve taşlar adeta yağmur olmuş yağıyordu. Bir aralık müşriklerden İbn-i Kamiye'nin sesi duyuldu. "Al bunu. Ben İbn-i Kamiye'yim," diyor ve Resulullah'ın üzerine hamle üstüne hamle yapıyordu. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam ona doğru dönerek, "Senin hakkından Allah gelsin," diye mukabelede bulundu. Bir aralık üzerine gelen tehlike karşısında Allah Resulü, "Bunlara karşı kim çıkacak?" diye seslenince tiz ama gür bir ses duyuldu. "Ben ya Resulullah." Sesin sahibi Nesibe binti Kâb'dan başkası değildi. Bu fedakar kadın atına atladığı gibi Uhud'a, Efendimizin yanına kadar gelmiş, bizzat savaşarak onu korumaya çalışıyordu. Allah Resulüne meydan okurcasına seslenen İbn-i Kamiye'yi duyunca Musab İbn Umeyr ile birlikte ona doğru yürüyerek birkaç kılıç darbesiyle onu saf dışı bırakmak istediler. Ancak İbn-i Kamiye o gün iki zırh giymişti ve Nesibe binti Kâb'ın bu kılıçları ona işlemedi. O gün Allah Resulü'nün sancağını taşıyan Musab İbni Umeyr arslanlar gibi çarpışıyordu. Müslümanların bir anlık dağılması onu çok üzmüştü.
Bir elinde sancak, diğerinde kılıç, var gücüyle mücadele ediyordu. Müşrik İbni Kamiye ise sevgili peygamberimizi öldürmeye yemin etmişti. Zırhları içindeki Hazreti Musab da Peygamber Efendimiz'e çok benziyordu. Derken İbni Kamiye Hazreti Musab'ın karşısına dikiliverdi. Girdikleri mücadelenin sonunda Hazreti Musab şehit düştü. Onun şehadetle şereflenmesinin ardından sancak yerde kalmadı ve Müslümanların sancağını Hazreti Musab'ın suretinde bir melek devraldı. Ancak bu sırada İbni Kamiye Resulullah'ı öldürdüğünü zannediyordu. Kureyş'e döndü ve Muhammed'i öldürdüm diye sevinç naraları atmaya başladı. Bu söz adeta Uhud'un her yerinde yankılanmıştı. Bu haber artık Müslümanların gücünü iyice bitirmişti. Bu yankının ulaştığı yerde kılıcını bırakanlar, üzüntüden delicesine yakınanlar vardı. Bu hengamede Allah Resulü'nün hayatta olduğunu ilk görüp de ashaba ilan eden Kâb İbn Malik oldu. Karşılaştığı herkese, Resulullah'ı şu gözlerimle gördüm. Miğferinin altından kan sızıyor ama yaşıyor. Ey Müslüman cemaati, müjdeler olsun. İşte Resulullah şurada, diyor ve yüksek sesle Efendimizin yaşadığını ilan ediyordu. Uhud bu sesle adeta yeniden hayat bulmuştu. Herkes bu sesin geldiği yere yöneldi ve Uhud'a yeniden can geldi. Bu arada Allah Resulü'nün miğferi de parçalanmış ve miğferin halkalarından iki tanesi yanaklarına saplanmıştı. Dişlerinden biri kırılmış, dudağı ve yüzü yaralanıp kanamıştı. Bu durum sahabenin çok ağırına gitmişti. Yoluna başlarını koydukları Allah Resulü'nün yüzünden kanlar süzülüyordu. Rahmet peygamberi ise bu halde bile ellerini açmış, başını yarıp dişini kıranlara şöyle dua ediyordu. Allah'ım kavmime doğru yolu göster çünkü onlar bilmiyorlar. Kendisini öldürmeye çalışanlara karşı bile bu kadar şefkatli ve merhametliydi. Uhud günü sevgili peygamberimiz için bir başka hicran daha vardı. Amcası Hazreti Hamza, Vahşi adında bir köle tarafından şehit edilmişti. Hayattayken Allah'ın aslanı olarak anılan Hazreti Hamza, şehitlerin efendisi olarak ruhunu teslim etmişti. Ashab bir taraftan var gücüyle Allah Resulü'nü korumaya çalışırken diğer taraftan hep birlikte dağın eteklerine doğru çekilmeye ve toparlanmaya başlamıştı. Bu Uhud'da Müslümanların lehine dönecek sonucun ilk adımıydı. Bu arada Yüce Allah bu zorlu zaman diliminin ardından İslam ordusunun üzerine sekine indirmiş, onların hem büyük bir iç rahatlığına kavuşmasını hem de bedenen dinlenmelerini temin etmişti.
Şehit olan sancaktar Musab İbni Umeyr'in görevini üstlenen onun suretindeki melek de Uhud'da Allah Resulü'nün sancağını dalgalandırmaya devam ediyordu. Her iki tarafında büyük kayıpları vardı ve Mekke ordusunun kumandanı Ebu Süfyan yeniden Müslümanlara saldırmayı tehlikeli buluyordu. Uhud'un eteklerine çekilerek toparlanmaya başlayan Müslümanların hali onu bir hayli ürkütmüştü. Onun için en azından o an elde ettikleri başarıyı zedelememe adına ordusunu Mekke'ye geri dönmeye çağırdı. Ebu Süfyan ve askerleri geri dönüp giderken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir kötülük düşünüp düşünmediklerinden emin olmak istiyordu. Zira dönerken Medine'ye girip kadın ve çocuklara zarar vereceklerinden endişe duyuyordu. Onun için ashabının önde gelenlerini yanına çağırarak arkadan müşrik ordusunu takip etmelerini söyledi. Şayet onlar giderken develere binip gidiyorlarsa zarar vermeden ayrılacaklar demektir. Ancak develeri bırakıp da atlara biniyorlarsa o zaman Medine'yi hedefleyeceklerdir. Bu ise açıktan bir talan demektir ve şayet böyle bir niyetlerini hissederseniz o zaman hepimiz bir olur, üzerlerine yürürüz. Allah Resulü'nden talimatı alan Ashab-ı Kiram Hazretleri, düşmanını takibe alarak aralarındaki konuşmalara bile şahit olacak kadar onlara yaklaştılar. Bir grup müşrik, fırsat ellerindeyken Medine'yi talan edip öyle dönmelerini söylerken Safvan İbn Ümeyye gibi bazı insanlar şöyle diyordu. Bunu aklınızdan bile geçirmeyin. Onların yeniden toparlandığını ve ölümün üzerine nasıl yürüdüklerini görmüyor musunuz? Onların hepsini öldürmeden Muhammed'e ulaşmamıza imkan yok. Şimdi kazandığımız zaferi hezimete çevirmeden buradan hemen gidelim. Derken Mekke ordusu uzun yol için kullanılan develere bindi ve yola koyuldu. Müslümanların korkusuzluğu ve inandıkları dava arkasındaki kararlılığı Mekke ordusunu yıldırmış ve onları alelacele Uhud'u terk etmeye zorlamıştı. Müşrikler savaşa devam etmeyi göze alamayıp da Uhud'dan çekilince sahabi efendilerimiz savaş meydanına inerek ölü ve yaralıların arasında dolaşmaya başladılar. Yaralılar alınacak, şehitler Uhud'a emanet edilecekti. Canını hak yolunda veren ashabına şehadette bulunan sevgili peygamberimiz şöyle buyurdu. Allah'ın Resulü şehadet ediyor ki, kıyamet gününde sizler Allah katında da şehitlersiniz. Sonra Müslümanlara döndü ve şöyle dedi gönüller sultanı. Ey insanlar! Onları ziyaret edin ve gelin buralara. Onlara selam verin.
Nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin olsun ki bunlar, kıyamet gününe kadar kendilerine selam veren her bir Müslümanın selamını alır ve onlara bu selamı iade ederler. Müslümanlar Medine'ye döndükten sonra herkes evlerine çekildi ve yaralarını tedavi ile meşgul olmaya başladı. Çok geçmeden Hazreti Bilal akşam namazı için ezan okudu ve bunun üzerine mescide gelerek akşam namazını kıldılar. Yatsı namazı da mescitte kılındı. Bu cumartesi gününün sabahında başlayan Uhud Savaşı aynı günün akşamında son bulmuştu. Cumartesi akşamından itibaren yaralarını sarıp da evinde dinlenmeye çekilen Müslümanlar, pazar sabahı Hazreti Bilal'in ezanıyla birlikte tekrar Mescid-i Nebevi'de toplandı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin geriye dönüp dönmeyeceklerinden emin değildi. Çünkü savaşın sonunda bir şey elde edemeden geri dönüyorlardı. Yolda giderken kanaatlerini değiştirip yeniden Medine'ye saldırmayı düşünme ihtimalleri yüksekti. Onlara böyle bir fırsatı vermemek gerekiyordu. Aynı zamanda Uhud sonrasında otoritenin yine Medine'de olduğunu herkese bildirmek lazımdı. Nitekim kısa bir süre sonra Peygamber Efendimizin bu endişeleri de doğrulandı. Gerçekten de Kureyş bir süre ilerledikten sonra aralarında bir durum değerlendirmesi yapmış ve elleri boş olarak geri dönmenin yanlış olduğunu, yeniden Medine'ye saldırarak Müslümanları kökten temizlemek gerektiğini konuşmaya başlamıştı. Savaşmışlardı ama ellerinde bu savaşı kazandıklarını ifade eden hiçbir şey yoktu. İçlerinden bazıları ısrarla geri dönüp tekrar savaşmak gerektiğini savunuyordu. Ancak herkes aynı kanaatte değildi. Safvan İbn Ümeyye bu düşüncesini şöyle dile getirdi. Ey kavmim, sakın bunu denemeyin. Şu anda onlar her zamankinden daha fazla öfkeliler ve ben, Uhud'da bulunmayanları da yanlarına alarak üzerimize geleceklerinden korkuyorum. En iyisi mi siz elde ettiğinizle yetinip hemen geri dönün. Çünkü ben yeniden onlara saldırdığınızda bu halinizi de kaybedeceğinizden korkuyorum. Bu haberler Peygamber Efendimiz'e ulaştıktan sonra Allah Resulü önce durumu Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer Efendilerimizle istişare etti. Sonra da müşriklerin takip edilmesine karar verildi. Bu sırada Mekke ordusu içlerinden bazıları Mekke'ye dönme fikrinde ısrar etmiş olsalar da çoğunluk yeniden Medine'ye saldırma fikrinde birleştiği için toparlanmış hareket etmek üzereydi.
Tam bu sırada Müslümanların peşlerinden geldiği haberi kendilerine ulaştı. Müslümanlara ağır darbe indirdiklerini düşünürken onlar tarafından takip edildiklerini gören müşrikler paniğe kapılarak Mekke'ye dönmeye karar verdiler. Korku içindeyken bile sözde meydan okumaktan geri kalmayan müşrikler, yolda giderken karşılaştıkları bir kervanla Allah Resulüne şöyle bir haber gönderdiler. Biz yeniden toparlanıp saldıracak ve seninle ashabının kökünü kazıyacağız. Haber kendisine ulaşınca Efendimiz Aleyhisselam ise sadece Allah bize yeter ve bizim için O ne güzel vekildir dedi. Düşmanı sindiren Müslümanlar Uhud'un yaralarını sarmış olarak Medine'ye döndüler. Böylece Uhud'un galibi yine İslam ordusu olmuş oldu.